Versene bana. Aç şeyi, çekim yerini. Geçiyor. Şöyle bunları İbrahim yapsın. Bizim tarafa. Şuraya kaldır, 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 az daha, az daha.
Ev hanımına bağlı. Bunu bırakmışsın, kocan kocalığını yapsın. Sen de ev hanımı. Ben Ahlat'ta doğdum, büyüdüm. Yıllardır, otuz yıldır Ankara'dayım ama her yaz Ahlat'a geliyorum. Ahlat'ta fotoğraf için cennet sayılacak yerler var. Bunların en başında da Ahlat'ta olan Yakamoz ve Mehtap mükemmel doğuşu burada Ahlat'ta gördüğünüz gibi şaheser görüntüler ve manzaralar e, yakalamaktayız. Ahlatlı'nın ve dışarıdan gelen insanların bu fırsatları kaçırmamalarını diliyorum. Gerçekten fotoğrafa merakı olan insanlar buradan çok çok istifade edecekler. Fotoğraf çekenler de bunları değerlendirsin. Ee, kaynak çok çok fazla. Çok keyifle işte bu yakamozu bekliyoruz. İşte gördüğünüz gibi şaheser bir görüntü. Biz de ondan zevk almak için böyle geceleri değerlendiriyoruz, fotoğrafı çekiyoruz.